C'de kombinasyon hesaplama. Akış diyagramımıza baktığımız zaman ana program ve alt program olduğunu görüyoruz. Alt programda faktöriyel hesaplayan bir takım işlemler var. Biz ana programdan çeşitli değerleri göndererek faktöriyel hesaplıyoruz. Gördüğünüz gibi faktöriyel n, faktöriyel r ve faktöriyel n eksi r olmak üzere. Zaten bu bir kombinasyon formülüdür. Video içerisinde kombinasyon formülü ve bu işlemi açıklayacağım. Ana programdan başlayarak alt programa doğru gidelim. Kaynak kodu dosyamızı oluşturalım. Include stdio.h ve conio.h deyip başlıyoruz. Ana programı üretiyoruz ve kod bloklarımıza geçebiliriz. Artık ikinci semboldeyiz. Printf deyip n değerini gir dedik. Scanf deyip klavyeden girilen değeri n değişkenine aktaracağız. Tam sayı türünde n diyoruz ve şuraya gelip int n dedik. Ardından bu işlemin aynısını r değişkeni için yapacağız. Bu sefer r değerini geri yazıyoruz. Ve yine tam sayı tipinde ve r değişkeni ata dedik. R diyeceğiz. Şimdi buraya kadar her şey normal. Çok basit işlemler yaptık çünkü. Bundan sonra işlem eşittir faktöriyel n bölü faktöriyel r diye giden bir işlemimiz var. Şunu şöyle açıklayalım arkadaşlar. Bir kombinasyon formülünü getirelim. Kombinasyon formülüne baktığımız zaman n bölü r çarpı n eksi r faktöriyel. Burada incelediğimiz zaman işlem kısmını faktöriyel n, yani üst tarafı gördüğünüz gibi slash var, bölü anlamına geliyor. Faktöriyel r diyor. Bu da r faktöriyel. Daha sonra faktöriyel n eksi r faktöriyel ise bu da n eksi r faktöriyel anlamına gelmekte. Şimdi bunu işlemini C programlamaya geçirelim. Köşeye alalım. İşlem. Şimdi yeni bir değişken yarattık. Bu yüzden şuraya da işlem diyoruz. Daha sonra program hata vermemesi amaçlı. Faktöriyel alt programa göndereceğiz değeri n slash parantez açıyoruz ve içerisine faktöriyel r çarpı faktöriyel n eksi r diyoruz ve şuraya da iki virgülü koyuyoruz ve bakıyoruz faktöriyel yazılımında bir sorun var mı fonksiyon yazılımında. Faktöriyel, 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 herhangi bir sorun da yok. Şimdi alta geçebiliriz. Printf deyip sonuç işlemini yazdıracağız. İşlem diyoruz. Geç fonksiyonumuzu unutmuyoruz ayrıca. Geldik fonksiyonumuza. Fonksiyonumuzun, daha doğrusu alt programımızın bir fonksiyon olması için bir değer belirtmemiz lazım. Bir tür belirtmemiz lazım. Bu da int faktöriyel diyerek mümkün olabilir. Tabi faktöriyel burada fonksiyonumuzun ismi.
Onu unutmamak gerek. Int x diyoruz. Yani gönderilen n'in direkt x değişkeninde eşitlenmesini istiyoruz. Ve bu x değişkenine göre işlem yapacağız fonksiyon içerisinde. Fonksiyon bloklarımızı açtık, kod bloklarını ve içeriye değişken yazacağız. Sonuç eşittir 1 diyor. Algoritmayı izliyoruz buradan sonra. For döngüsü var. X ne zaman ki 1'e eşit olursa o zaman döngüyü bitir diyor. Yine kod bloğu oluşturuyoruz. Çünkü birçok işlem var. Sonuç eşittir x çarpı sonuç diyor. Bunun anlamını açıklayalım. Simüle edelim yine. Bu işlem sayesinde nasıl gerçekleştiğini göreceğiz. Bu arada parantez koymayı unutmuşuz. Devam edelim. 4 diyelim değerimize. Yani şu n değeri 4 olsun. Şimdi x4 sonuç kaç? 1. O zaman yeni sonuç değeri kaç olacak? 4 olacak. Şimdi tekrar döndüğü zaman bu 1 azalmayacak mı? O zaman 3 çarpı sonuç değişkeni kaç? 4'te 12 oldu değil mi? Şimdi tekrar döndüğünde x 2 olacak ve 12 çarpı 2 eşittir 24 sonucu olacak ve bu sayede 4 faktöriyel C'de hesaplamış olacağız. Alta gelip sonuç değişkenini geri gönderiyoruz ve bu sayede şu yazan kısımda sonuç değişkeni oluyor. Tekrar baktığım zaman şurada bir değişken tanımlama işlemi yapmamışım. Başka bir şey göremiyorum. Çalıştıralım programımızı. 5 diyelim, 3 diyelim. Doğru cevap verdi. Gördüğünüz gibi program çalışıyor arkadaşlar. Bir eleştiri veya aklınıza takılan herhangi bir soru karşısında yorum yaptığınız takdirde cevaplıyorum. Değerlendiriyorum aynı zamanda. Hepinize kolay gelsin, iyi günler.